Yıldızlı Otel buyurun. Bu akşama mı? Kaç kişi? Tamam, alıyorum notumu. Görüşmek üzere.
Bu yılki on altı Mart son olsun. Bir daha saklama.
Sana mı soracağım?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hatırama sahip çıkıyorum.
Hatıra hatıra olduktan sonra sahip çıkmanın bir manası yok. Yaşarken sahip çıkacaktın.
Öyle çekip gidip sonra konuşmakla olmuyor.
Ya neyle oluyor? Takvim yapraklarını saklamakla mı? Bırak Allah aşkına. Sen sadece vicdan azabını dindirmeye çalışmışsın.
Neden şaşırdın ki? Ben bugüne kadar hiç unuttum mu?
Ne istiyorsun Evren?
Yıldız, ben Maya'yı buraya bizim için getirdim.
Saçmalıklarını dinleyecek halim yok.
Dün akşam soruyordun işte, anlatıyorum. Gerçekten bir gün beni anlayacaksın diye içimde hala bir umut var.
Ya sen hastasın ya. Yemin ediyorum ne yaptığını bilmiyorsun.
Ne yaptım ben gayet iyi biliyorum. Bir gün bana gerçekten bakabilseydin anlardın sen de.
Ya yirmi yıl. Yirmi yılımı verdim ben sana. Bir ömür. Hayal kırıklıklarıyla dolu bir ömür.
Yıldız, o herif nerede şimdi acaba? Hı? O kadının yanında mı?
Adam ailesini toplamaya çalışıyor.
Peki ben ne yapmaya çalışıyorum? Ha?
Ya defol git Evren be.
Yıldız, sen acaba benim bu huzursuzluğumu ve gerginliğimin sebebini düşündün mü hiç? Ya gözünden bir kere bile o bakış eksik olmadı be. Ama yanlış olan hep Evren, eksik olan, yalan dolan olan hep Evren değil mi? Sağ ol.
İki çocuk doğurdum sana be.
Sen o çocukları kendin için doğurdun.
Ya sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Bak, ben o kadını buraya niye getirdim biliyor musun? Gerçekleri anla diye. Bir tek ben mi bir şeyler saklamışım senden, ha? O pisliği düşünerek geçirdim ben de yirmi yıl.
Çık git buradan.
Yıldız, bir gün anlayacaksın. Sana gerçekten kimin aşık olduğunu. Hele bugünden sonra çok daha iyi anlayacaksın. Gör bakalım o pislik. Kendisinden bir çocuk esirgeyen kadını mı seçiyor? Yoksa ona çocuk veren bir kadını mı? Ama o kadını seçtiğinde sakın korkma. Ben burada olacağım. Yıldız, ben seni seviyorum. Bütün yanlışlarıma rağmen.
Abla ne oldu?
Yok bir şey oğlum.
Ha. Ee, ben de akşam şey yapacaktım ama e, böyle de hiç hoş olmadı. Doğum günün kutlu olsun ablacığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.